Handan Anne enerjisiyle daha önce tattığın yemekleri yeniden tatlandırmaya hazır mısın? Haydi mutfağa. Handan Anne'den merhaba. Sizin için bugün makarna salatası yapacağım. Tabii her zamanki gibi malzemelerimi önceden hazırladım. Hem size kolaylık olsun, seyrederken sıkılmayın, hem ben daha rahat edeyim istedim. Makarnamı, bir paket makarnamı haşladım. Suyunu süzdüm. Gerekli yere ilave ettim. <laughs>
Tamam, bir daha söyle, makarnamı haşladığımdan al orayı.
Makarnamı haşladım. Suyunu süzdüm. Kabın içine koydum. Bizim zevkimize göre havuç, salatalık, maydanoz, haşlanmış patates, mısır, salam ilave edeceğim. Mayonezli, sarımsaklı yoğurtumuz var. Bunların hepsini birleştirip makarnamızla homojen bir şekilde karışıma koyacağım. Fakat kendiniz istediğiniz şekilde makarnanın içini şenlendirebilirsiniz. Bu benim yorumum. Ben böyle tercih ettim diyorum.
Handananne makarna salatası.
Bu evet, Handananne makarna salatası olacak. Şimdi ben önce yoğurtumu ilave edeceğim. Önce yoğurt, sarımsak ve mayonezimi homojen bir şekilde karıştırdım. Havuçlarımızı ilave edeceğim. Her malzemeyi kattığımda karıştıracağım ki herhangi bir yerinde topaklanma olup kalmasın diye. Evet, şimdi salatalığımı atıyorum. Harika. Of, kokusu o kadar güzel ki. Yalnız yoğurt, mayonez ve sarımsağı karıştırırken ben tuzunu da ilave ettim. Çok fazla tuz kullanmadığımı size söylemiştim. O yüzden az bir şekilde tuzumu ilave ettim. Tuz ölçüsü vermeyeceğim hiçbir zaman. Bunu size söyleyeyim. Evet. Bunu Rus salatasıyla da yapabilirsiniz. Yani makarnanın içine hazırlanmış, haşlanmış bezelyeli hazır Rus salatası için kullandığımız karışımlar var. Onlarla da yapabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ediyorum. Böyle seviyorum. Kendim haşlayıp kendim kullanmayı seviyorum açıkçası.
Evet. Şimdi salam. Bu da salamı da kızım çok seviyor. Onun için evet. Şimdi böyle sanki emanet gibi karıştırıyor gibi gelebilir size ama malzemeleri iyice yedirebilmek için yapıyorum bunu. Evet, şimdi <laughs>
<laughs> Emanet karıştırmak.
emanet makarna salatası. <laughs> Şimdi şöyle yapayım. Kokusu o kadar güzel ki anlatamam size. Yani of, harika. Mis gibi, mis mis. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi tabağa servis edeceğim. Son halinde tekrar buluşmak üzere. Evet, servis tabağımıza aldık. Afiyetle yensin istiyorum. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Yalnız benim biraz elim bol olduğu için fazlaca koydum tabağa. Herkes kendi istediği gibi koyabilir. Herkese afiyetler olsun. Yedikçe Handan annenizi hatırlayın. Bay bay.